Merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım keyifleriniz yerindedir. Bu aralar arkadaşlar biraz böyle çekim yaptım. Aygıtla sıkıntı yaşıyorum. Güncelleme istiyor ama <laughs> güncellemeyi de almıyor. Böyle direniyor. Bu da böyle kanallara girişte sıkıntı yaratıyor bende. Ve videolarımızda böyle ufak tefek sektemeler olmuş olabilir. Zaman ayarında problem olmuş olabilir. Bunun için özür diliyorum. Yani aslında benlik bir durum değil. Videolardaki ses olsun, paylaşımlar olsun, bunların hiçbir şekilde benimle alakası yok arkadaşlar. Ama yine de bildirmek istedim. Böyle ben bazı şeyleri, ya ben dürüstlükten yanayım. Bazı şeyler olmadığı zaman ya da bazı şeylerle alakalı net bir şey beklenildiği zaman ben de net bir şekilde anlatıyorum. Çünkü burada kıvırmanın, yalan söylemenin ne size ne bana bir faydası yok. Aksine her iki tarafa sıkıntı yaratıyor. Geç vakitlerde sizinle olmamıza vesile oluyor. Bu yüzden de böyle takip problemi, sıkıntısı yaşayabilirsiniz. Genelde videolarım arkadaşlar 23'ten önce beklemeyin. 23'ten sonra bekleyin. Çünkü günlük hem çalış hem de bunun doğrultusunda video hazırla, kanala yükle, kanalda sizinle ulaşması yani beni bekleyecekseniz, beni izleyecekseniz canlı yayınlarımız 23 olarak sizlere net bir şekilde belirtebilirim. 23'ün öncesinde de geliyorsa <laughs> emin olun ki bir sıkıntı vardır yani. Ama yine sizlere ulaşmak adına paylaşımlar yapmışımdır. Hepinizi çok seviyorum. Gerçekten hepinizi çok seviyorum. Beni sevenlerin burada olduğunu düşünüyorum, hissediyorum. Zaten sevmediğiniz bir yerde de zorla tutulamazsınız. Şöyle bir bakalım. İnternet ortamında kaç yılından beri olduğumu soran bir mesaj olmuş. 2018 diye hatırlıyorum arkadaşlar. Ama tabii kanallarda sıkıntı olunca, sırf tek sıkıntı neymiş biliyor musunuz arkadaşlar? Kanalımın kapanmasının sebeplerinden biri ten rengi giyinmem. Ten rengi giyindiğim için bu bende sıkıntı yaratmış. Yani bu da beni çok üzdü. Neticede oradaki aboneler hangi durumda ya da bu kanalda var mı yok mu onu da bilemiyorum. Tek üzüldüğüm durum bu. Yani orada da hemen hemen bir 40 bine yakın kişi vardı. Bu da yani umarım yani bir şekilde ulaşırlar. Şimdi bütün hayrına olsun diyerekten yıldıznamemizi açtım. Konuşma yaparken arkadaşlar bu arada böyle gözle gezdirdim sayfamızı. Ama böyle durağan bir enerji var. Sanki bir şeye öfkeniz var, kızgınlığınız var, kırgınlığınız var. Böyle artık böyle bir bezmişliğiniz var. Enerjiniz o kadar ağır ki aslında çok Güzel bir şekilde başlarken birden o enerjiyi kırdı siz değerli izleyenlerim. Yani nasıl güneşi alırken o enerjiyi kesmek adına güneş gözlüğü takıyorsunuz. Şu an ben de o moddayım. Çok büyük bir kırgınlık yaşamışsınız. Bunun arkasına kızgınlık ve bunun arkasına büyük bir kin saklamış, sığdırmış olabilirsiniz. Ama davanızda konu her neyse haklısınız. Canınızı bayağı bir acıtmışlar. Büyük bir haksızlığa uğramışsınız. Hem maddi hem manevi. Yani her şey para değil. Bunu da ayrıca belirteyim. Bazen böyle yanınızda olan şeylerin varlığı size en büyük lüksiyet olarak da algılamışsınız. Bu büyük kurulu düzeniniz olan evinizde olmak, ayaklarınızı o kanepeye uzatmak, baktığınızda etrafa, evin içinde evlatlarınızı huzurlu bir şekilde görmek. Aslında siz en büyük zenginliği bunun altına sığdırmışsınız. Maddi tarafından bakılırsa ne kadar güzel, iyi şartlarda olursam evlatlarım da o şekilde rahat eder, ben de o şekilde nefes alırım. Yani siz maddiyatı aslında yanınızdakileri mutlu edebilmek adına kullanmışsınız. Hep böyle yani cebinizdeki son kuruşa kadar yanınızdaki kişilere vermişsiniz, paylaştırmışsınız. Ama şunu da belirtmek istiyorum ki biraz böyle nankörlükle sizlere teşekkürlerini iletmişler. Çok meşakkatli bir süreçten geçmişsiniz. Yollarınıza bakınca böyle çok uğraş verici, zorlayıcı bir enerji var. Ama şunu da belirtmek istiyorum ki yıldıznamemiz diyor ki 4 ile 7 kelimesi birden böyle. Aslında 4'ü göremedim arkadaşlar. Direkt gözüme 7 rakamı geldi ama dilime de nedense 4 kelimesi düştü. 4 rakamı düştü. 4 ile 7 tarihlere bir bakın. Bunların yani 4 gün, 4 hafta, 4. ay olabilir. 7 gün, 7 hafta, 7. ay olabilir. Yalnız sadece bireysel bir 4, 7. Yani bunu 14, 24 olarak algılamayın. Sadece 4'ü, 4. ay ya da ayın 4'ü, yani Şubat'ın 4'ü, Mart'ın 4'ü, Mayıs'ın 4'ü gibi olarak algılayabilirsiniz. 7 rakamı da böyle. Ama şunu da belirtmek istiyorum ki güzel gelişmeler gerçekten sizleri bekliyor. Bazı konularda tabii sessiz olursanız fevri oluşunuz biraz böyle dezavantaj olarak önünüze çıkmış ama biraz böyle sessizde kalmanız, yani derler ya, görmedim, bilmedim, duymadım, Ve konuşmuyorum. Biraz böyle bunları oynarsanız arkadaşlar güzel bir süreç sizleri bekliyor. Hep böyle muhalefet, hep böyle fevri olmak, ses yükseltmek, gözyaşı akıtmak size hiç iyi gelmemiş. Vedalaştığınız bir yakınınız olmuş ama böyle kısa bir süre içerisinde tekrar haneye gelişi gözüküyor. Çok güzel bir vedalaşma ama o vedalaşmanın arkası dolu dolu olarak gözüküyor. Biraz böyle gözyaşı, üzüntü, vedalaşma var ama bunlar da Rabbim böyle sevdiklerinize kavuşma, buluşma, güzel böyle törenler olarak yaşatmasını temenni ediyorum siz yıldızname severler. Çok böyle gudubetli bir süreçten geçtim diyen izleyenim var muhakkak ki enerjisi yansıdı. Yani diyorsunuzdur şimdi Hanzade nereye elimi atsam kuruyor, nereye elimi atsam bozuluyor. Bu bir iş olabilir, bu bir ilişki olabilir. Yaptığım hata nedir diye de soruyor olabilirsiniz. Aslında yolunuz ferah, temiz, aydınlık, etrafınızda böyle hata, siz hata yaparken hatayı kınamaya müsait bir çevreniz var. Yani küçümseyen, yadırgayan, sırf sizi olmasının sebebi bir menfaat olabilir ve bunun doğrultusunda böyle bir elinde tutmak istiyor olabilir. Ama şunu da belirtmek istiyorum ki artık böyle bir silkelenmemiz lazım ve bu silkelenmenin arkasında aldığınız kararların ne kadar doğru bir karar olduğunu gördüğünüzde arkadaşlar bu da size çok güzel ve kendinizi özel hissetmenize sebep olacak. Haneye giren bir eşya var. Haneden çıkan başka bir eşya var. Bu aralar böyle ufaktan ufağa tamamladığınız bir hane var. Güzel, temiz, huzurlu olarak gözüküyor. Ama şunu da belirtmek istiyorum ki 5, 7, 8, burada da bir 8 rakamı var ama siz yine tabii kendinizi uyarlayabilirsiniz. Belki 8 rakamının arasında belki bir aslan burcu izliyor beni. Ama şunu da belirtmek istiyorum ki çok fazla gözyaşı, çok fazla böyle karışık bir duygu enerjisi olduğunu hissettim siz yıldızname severler. Yolunuzda çıkan ya da böyle sizi muhatap olan bir kişi olmuş. Bayağı bir üzmüş, ağlatmış olarak gözüküyor. Bununla ilgili de Yakın zamanda bir telefon haberi gelecek ve bu telefon haberiyle beraber siz bir yolculuk yapacaksınız. Bu yolculuk size çok iyi gelecek ve ayrıca şunu da belirtmek istiyorum ki 3, 2, 5, beşli bir rakam daha çıktı siz yıldızname severler ama bunda böyle çok sıkıntılı süreç yaşamışsınız, gözyaşı olmuş, ağlamışsınız ama artık bugünlerin de bittiğini yıldıznamemiz bize söylüyor. Hep böyle bir şeylerin özlemi var. Kalabalık bir aile olabilir, güzel bir iş olabilir, güzel bir ilişki olabilir, evlat olabilir. Ama siz bunların içinden sadece birine ulaşacaksınız. Hedefi böyle 12'den vuracaksınız. Çok fazla telaşı, endişe olur mu olmaz mı gibisinden böyle problem ettiğiniz ne varsa bununla alakalı güzel gelişmelerde şu an beni kim dinliyorsa, kim izliyorsa onunla alakalı olacağını belirtmek isterim. Bir kişi var. Açık tenlerde bir kişi, kahverengi gözleri olabilir ve bu kişiyle bağlantılı olarak da şunu belirtmek istiyorum. Yani 3, 4, 7, 3'te 4 var, 7'de toplamları arkadaşlar. Ama şunu da belirtmek istiyorum ki 3, 2, 7, 12. Hep böyle bir bazı şeylerin çözümlensin, bir an önce olsun mu istediniz? Böyle bazı şeyler hep olsun istiyorsunuz ama vazgeçmeniz de kolay olmuyor. Yani böyle bir olsun mu olmasın mı, gitsin mi gitmesin mi kararsızlığı içerisinde görünüyor siz yıldızname severler. Ama şunu da belirtmek istiyorum ki üzerinizde büyük bir nazar enerjisi var. Bu nazar enerjisinde yakın çevreden birinden almış olduğunuzu yıldıznamemiz belirtiyor. Umarım hakkınızda hayırlısı olur ya. Çok fazla ağır bir enerji, çok fazla bitkin, yorgun, haksızlığın en ucunu yaşamış, artık bu saatten sonra ben nereye düzeltebilirim diyenlerin enerjisi. Ben bir sonraki gün yenikten açacağım arkadaşlar. Çünkü ilerlemiyor. Çok böyle takılıyor. Çok akıcı olmadı. Ben de farkındayım. Çünkü çok takıldı arkadaşlar. Umarım Aklınızdan, gönlünüzden geçirdiğiniz şey sizin hayrınıza, bereketinize olur. Beni buraya kadar dinleyen, bana buraya kadar eşlik eden hepinize ayrı ayrı teşekkürlerimi iletiyorum. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Bakalım yorumlar ne yönde olacak. Hoşça kalın.